13 kişilik. Yani kaptanla beraber 13 kişiyiz.
Kim şey yaptı? Yönet.
Ağza bak diyecek abi. Bu herif hasta değil abi, numara yapıyorlar abi. Yatak değil, o da arkadaşı.
O da arkadaşı işte. <laughs> O da arkadaşı.
Sizler izin vermediniz sanırım.
Evet, tabii bir de o var yani. Biz de izin vermiyoruz. Nasıl olsa o oyunu biz kapatırız.
Nasıl olsa.
O oyunları kapatırız çalışmayı.
Bence Türk tiyatrosuna Sinan Bengier'ler 10 tane 20 tane gelmiyor. Bir tane. O yüzden onu da böyle bir hastalıkta kaybetmek istemeyiz. Yani o aramızda olmalı.
Tabii.
O yüzden izin vermiyoruz. Bir hafta sonra tabii ki oynayacak.
Tabii.
Stand up olsun.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum ben, çok üzgünüm, kusura bakmayın.
Ben de kardeşim.